Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in altı on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. T C L otuz iki inç Full H D Android Smart L E D T V yedi bin dokuz yüz doksan beş lira. Kumtel'den siyah cam ankastre set yedi bin dokuz yüz doksan lira. T C L kırk üç inç Full H D Android Smart L E D T V on bir bin dokuz yüz doksan beş lira. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas altı bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel beş nokta beş Fast Fryer bin iki yüz doksan lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi bin üç yüz doksan lira. Kumtel'den beş nokta beş litrelik dijital Fast Fryer bin beş yüz doksan lira. K-Smart tost makinesi bin dört yüz doksan lira. Range saç düzleştirici üç yüz lira. Heifer çubuk blender yedi yüz lira. Fakir Noble saç kurutma makinesi dokuz yüz lira. K-Smart'tan dijital baskül iki yüz yetmiş dokuz lira. Chef's'tan kek kalıbı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe patiseriye kapaklı servis tabağı üç yüz lira. yirmi altı santimetrelik pankek tavası üç yüz lira. Borcam sufle kabı çeşitleri otuz yedi elli. yirmi santimetrelik tava üç yüz lira. Colorina altın rimli ayaklı kek tabağı yüz altmış dokuz lira. Üçlü altın rimli kase yetmiş beş lira. Benante desenli baharat seti üçlü olarak iki yüz otuz dokuz lira. Keramika çift renkli kupa otuz dokuz lira. Benante porselen on iki parça kahve fincan seti altı kişilik altı yüz lira. Kağıt sufle veya muffin kabı onlu olarak yirmi beş lira. Hobby Life'dan esnek taşıma çantası yüz lira. Okyanusom'dan silikon ürün çeşitleri kırk dokuz lira. Benante desenli kapaklı saklama kabı üçlü olarak iki yüz otuz dokuz lira. Benante yuvarlak çerezlik dörtlü olarak yüz otuz dokuz lira. Okyanusom'dan tek fiyat pastacılık ürünleri yirmi dokuz elli. Cam kupa altılı olarak yüz yirmi dokuz lira. Altılı cam espresso bardağı elli dokuz lira. Üçlü cam ayaklı kahve yanı bardak seksen dokuz lira. Emaye bakraç üç yüz lira.
Sütlük on dört santimetrelik yüz elli dokuz lira. Kapaklı balık tavası üç yüz seksen dokuz lira. Ahşap kollu metal tepsi yüz on dokuz lira. Bambu kesme tahtası seti ikili olarak yüz yetmiş dokuz lira. on yedi santimetrelik süzgeç altmış dokuz lira. Çok amaçlı organizer sepet altmış dokuz lira. Tek fiyat karma ürünler adet fiyatı otuz iki elli. Bonera emaye kupa yüz dokuz lira. Bonera emaye kase yüz dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası on sekiz litrelik seksen beş lira. Hobby Life'dan katlanabilir çamaşır selesi yirmi beş litrelik yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik battaniye iki yüz elli dokuz lira. Tek kişilik battaniye iki yüz yirmi dokuz lira. Erkek için eşofman altı yüz yetmiş dokuz lira. Kiğılı'dan erkek gömlek dört yüz lira. Bebek flanel nevresim seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Kadın için tam fermuarlı polar üst üç yüz lira. Yüz havlusu altmış dokuz lira. El havlusu otuz iki elli. Erkek için tam fermuarlı polar üst üç yüz lira. Bebek flanel yastık kılıfı kırk dokuz elli. Bebek için flanel çarşaf yüz elli dokuz lira. Tam fermuarlı polar üst çocuk için iki yüz yirmi dokuz lira. İkili mutfak bezi elli dokuz elli. Bebek için bebek body elli dokuz elli. Eva çocuk botu yüz seksen dokuz lira. Örme patik elli iki elli. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici doksan beş lira. Vakumlu hurç üçlü set yüz yirmi dokuz lira. Kadın için ev botu yüz kırk dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç X large yüz lira. Çantalı vakumlu hurç large seksen dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç X X large yüz dokuz lira. dört bölmeli dolap düzenleyici seksen dokuz lira. Altın Başak'tan yirmi gramlık yazma ipliği on iki elli. Altın Başak'tan yüz gramlık yazma ipliği otuz dokuz elli. Yazma çeşitleri altmış dokuz elli. Flamlı eşarp altmış dokuz elli.
Erkek için kartlık yetmiş dokuz lira. Kadın için çanta üç yüz lira. Erkek için cüzdan seksen dokuz lira. Erkek için kemer seksen dokuz lira. Düz dikişsiz bone çift katlı otuz dokuz elli. Fırfırlı dikişsiz bone çift katlı kumaş elli dokuz elli. İplik dikişli defter on dokuz elli. Eğlenceli kalem kutu yüz elli dokuz lira. Simli kelebek kalem kutu yüz yetmiş dokuz lira. Shiking Versatil kalem sıfır yedi otuz dokuz elli. sıfır yedi Pati Versatil kalem on iki elli. Pelikan Finaliner ikili otuz dokuz lira. Yapışkan notluklu defter seksen dokuz lira. Pelikan silgi ikili on dokuz elli. Günlük ajanda yetmiş dokuz lira. Eye Fine Roller kalem sıfır yedi kırk üç elli. İkili fosforlu kalem otuz yedi elli. Signo imza kalemi kırk sekiz elli. Tahta kalemi üçlü iki siyah bir mavi otuz dokuz lira. Neon sunum dosyası yirmi dokuz lira. Süresiz planlayıcı ajanda yüz yirmi dokuz lira. Fotokopi kağıdı beş yüz adet yüz lira. Dörtlü yapıştırıcı seti yetmiş dokuz lira. İkili makas seti elli dokuz lira. Renkli ambalaj lastiği yirmi dokuz elli. Figürlü fosforlu kalem üçlü kırk dokuz lira. Koli bandı tekli on dokuz lira. L E D ışıklı top yüz on dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.